Herkese iyi günler diliyorum. Sevgili dostlar, bugün çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum bu videomuzda. Modernlik, aile yapısı, bunların uyuşmazlığı veya uyuşmamazlığı, getirdikleri veya götürdükleri konusunda. Birkaç sene önce veya bir, bir iki sene önce zannediyorum sosyal medyada bir ilginç bir karikatür görmüştüm. Karikatür iki kareliydi. Birinci karesinde anne çocuğu sürükleye sürükleye kreşe götürürken çocuk bağırıyordu. Anne evde kalmak istiyorum, beni buraya getirme diye. Ve ikinci karesinde de tamamen ters bir karikatür. Bu sefer yaşlanan anne, yaşlanan anne çocuk onu huzur evine sürükleyerken, burası senin için daha iyi derken, evladım, kızım veya oğlum ben buraya gelmek istemiyorum, evde kalmak istiyorum. Bu iki farklı karikatürün değerlendirmesini siz e, dostlara bırakıyorum. Yine bir süre önce e, kooperatif mahallemizde bir e, ev hanımı kadınların katıldığı, böyle el becerilerini öğrenmek için katıldığı bir yer vardı, bir dernek vardı veya vakıf vardı. Oraya ziyaret edip onlarla sohbet etmem, etmem istendi. Ben de gittim, oturdum. Şöyle kalan yaşlı, orta yaşlı, çok genç hanımlar vardı. E, merakımı gidermek için, emin olmak için şunu sordum. Dedim ki ablalar, size bir şey soracağım ama lütfen bana mertçe cevap verin. Eğer size birileri ne iş yapıyorsunuz diye sorduklarında siz ev hanımıyım dediğinizde bir eziklik hissediyor musunuz? Ve sevgili dostlar, maalesef hepsi biraz da boyun bükerek evet dediler. Şimdi buradan çıkan bir konu var. Bugün modern hayat dediğimiz şartlarda biz tabii hemen parantez açıp söyleyeyim, çalışan kadınlara sözümüz yok. Bu bir tercih meselesidir. Ancak sosyolojik ve psikolojik olarak bazı tespitlerde bulunmak da bizim görevimiz olmalıdır. Yanlışlar, doğrular, bunların nasıl telafi edilebileceği konuları gibi. Dedim ki kendilerine, ben uzun süredir bu işin sosyologlarıyla, psikologlarıyla karşılaştığımda, sohbet ettiklerinde aynı soruyu sordum. Bunu anlatırken az önce bahsettiğim karikatür hatırınızda, gözünüzün önünüzde olsun. Dedim ki bir anne evde ne iş yapar? Veya hiçbir şey mi yapıyor? Çünkü algı şu anda maalesef modern hayat dediğimiz süreçte sanki ev hanımı evde oturan miskin, tembel bir bayan akla geliyor. Öyle mi? Buna bakacağız. Soru şuydu sevgili dostlar.
Bir anne çocuk yetiştiriyor evde ve hepimiz biliyoruz ki bilimsel olarak çocuklar sekiz yaşına gelince şekil alıyor kişilikleri. Zaten daha sonraki yıllarda anne babaların valla çok saat, çok sohbet, çok nasihat ediyoruz ama tutmuyor demelerinin altında bu var. Çünkü ilk sekiz yıl gereken yapılmamış. Şekil kazandıktan sonra ona farklı bir şekil vermeye çalışmak zaten hepimizin şahidi olduğu gibi sıkıntılara, problemlere, sorunlara sebep oluyor. Dedim ki o sekiz yaşındaki çocuğu yetiştirecek, hem aile ortamında, aile anlamında yetiştirecek ama bunu da göz önüne almak lazım. Onu iyi bir vatandaş yetiştirme görevini yaptığında toplumsal bir katkı da sağlıyor. Yani annenin o sekiz yaşındaki o gence vereceği sevgi, vereceği terbiye vesaire sadece ailevi bir katkı değil, aynı zamanda toplumsal ve ciddi anlamda bir katkıdır. Soru şuydu sevgili dostlar. Bir anne az önce bahsettiğimiz bu toplumsal ve hayati, ailevi bir görevi bırakıp dışarıda hangi daha önemli işi yapıyor? Hemen söyleyeyim, bugüne kadar bunun cevabını alabilmiş değilim. Maalesef. Daha hayati hangi işi yapıyor? Doktor olabilir, profesör olabilir, bir kariyer sahibi olabilir, mutlaka da vardır. Ama az önce bahsettiğimiz hangi ha, daha bahsettiğimiz hayati ve toplumsal görevin den daha hayati, daha önemli hangi işi yapıyor? Olay bu. Şimdi meselenin bir tarafına daha gelmek istiyorum. Yine bir sosyolog ve psikolog ortamında sohbet ederken bir e, yeni mezun bir sosyolog kızımız ısrarla şunu söyledi sohbet sırasında. Dedi ki bugün şu anda hepimiz biliyorsunuz yeni nesilden Z kuşağı diye şöhret olan yeni nesilden çoğumuz şikayetçiyiz. Haklı veya haksız ona girmeyeceğim. Belki başka bir videoda konuşuruz onu. Ancak ancak şunu söyledi en son sohbetin sonunda, dedi ki neslin doğru yetişmesi için annelerin mutlaka eğitimli olması lazım. Eğitimden kastı da malum tah- tahsil. Okul okuma, üniversite okuma, lise okuma vesaire. Ben yine farklı bir bakış açısı getirmek niyetiyle başka bir şey söyledim kendisine. Dedim ki dediğinize ben bir şey söylemiyorum ama benim bir sorum var. Soru şu gene. Bugün son yirmi beş yıl eğer yanılmıyorsam veya yirmi yıl içerisinde anneler bugünkü yirmi yirmi beş yaşındaki çocukları yetiştiren anneler demektir. Bu annelerin yüzde doksanı tahsilli mi? Çoğu da üniversite mezunu. Belki en az tahsillisi sanıyorum lise mezunudur. Soru şu, bu eğitimli dediğiniz tahsilli gençler, annelerin yetiştirdiği nesil bu nesil.
Memnun musunuz? Hayır. Ama bitmiyor. Bir sorun daha var. Bizi, bizim neslimizi, öncekileri ve bizden sonrakileri yetiştiren, işte ölünceye kadar aile, aile hayatını devam ettirme becerisi kazanan, dik duran, yanlışın karşısında doğrunun arkasında duran, genel anlamda söylüyorum, yetişmiş, hepimizin, çoğumuzun evet eskiler iyi, daha iyi yetişmişti dediğimiz insanları, bizleri yetiştiren annelerin çoğu, benim annem dahil, hepsi cahildi. Cahildi diyorum ama hemen düzeltiyorum. Tahsilsizdi. Yani okula gitmemişti. Ama o nesli yetiştiren o cahil kadınların bu nesli nasıl yetiştirdiğini mutlaka soruşturmak, bunu bilimsel olarak araştırmak zorundayız. Ama benim son olarak bir cümlem var. O cahil denen hanımlarımız, annelerimiz hayatı doğru okumuşlar. Kainatı doğru izah etmişler. Neyin ne olduğunu iyi anlamışlar. Yani eski Osmanlıca tabirle onlar arifti, arif, bilendi. Başka şeyler biliyorlardı. Okula gitmemiş olmasına rağmen. Sevgili dostlar, bir dahaki, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.